Küresel iklim krizinin sonuçları ne oluyor? İşte gördük, geçen 2 yılda yaşadık.
Evet, çok iyi.
Şiddetli kuraklık, seller ve buna benzeri doğa olayları. Şimdi küresel iklim krizinin diğer etkisi de su kaynaklarımız üzerinde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan raporda Türkiye'nin su kaynaklarının sadece %37'sinin temiz olduğu, kalanının kirlendiği meclise sunuldu bu Cumhurbaşkanlığı tarafından. Böyle bir ortamda yaşıyoruz. Bu ortamda bu gördüğünüz kireç taşı bir sünger gibi hava yoluyla veya çevresel faktörlerle bütün kirliliği alttaki taş tabakaya geçiriyor. Bu taş da kırıklı, çatlaklı bir yapı olduğu için bütün kirlilik aynen aşağıya iletiliyor ve bu kaynaklara yansıyor.
Emre, mikrofonu orada tut. Ben buradan çekiyorum.
Baki Canik Hoca'nın 1990'da yaptığı bölgedeki çalışmada boya deneyinde himmet alanı obruğuna bırakılan floresan boya Nadir kaynağına 36 saatte ulaşmış. Bu çok yüksek bir hız. Bunun anlamı aynı zamanda kirlenmenin de aynı hızla olacağı anlamına geliyor. Şimdi bu taş ocakları Baki Canik'in raporunda 1990'da belediyeye sunulmuş. Raporda aynen şunu söylüyor. Orhangazi'nin batısındaki bu gördüğünüz alanlardaki taş ocaklarının tamamının kaldırılması ve bunların Orhangazi batısında başka bir yere nakledilmesi öneriliyor. Sağ olsun bizi yöneten belediyeler Orhangazi'de buna hepsi dahil bu konuda kıllarını kıpırdatmamışlar. Şu anda Orhangazi'nin, Fındıklı Köyü'nün ve çevredeki bütün kaynak suları, nadir kaynağı hepsi tehlike altında. Ya suyumuza, hayvancılığımıza sahip çıkacağız ya da birileri para kazanıyor, beton yapıyor. Betonunu yakında kemirmeye başlayacağız. Gidişimiz bu şekilde. O yüzden bu yapının, bu doğal yapının, bu yapı öyle bir yapı ki İngiliz bir bilim insanı Stanton bu taşa dokunmayın diyor. Çok mecbur kalmadıkça dokunmayın çünkü çok değerli bir su kaynağı. Bunu kaybederseniz sularınız kirlenir. Benim kısaca şimdilik özetleyeceğim bunlar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet, değerli çevre dostları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakim Menteş, Samanlı Dağları Çevre Kültür Derneği'ndeyim. Aynı sorunlarla bizler de mücadele ediyoruz. Ben Güneyköy'denim. Bu sorun bir tek Fındıklı'ya ait değil, bütün çevrede, İkizdere'den Armutlu'ya kadar birçok yerde bu taş ocağı ya da doğamızı çevreten kirli sanayi sorunuyla mücadele etmekteyiz. Biz bu mücadelede tehdit de edildik, saldırıya uğradık, yılmadık, yılmayacağız. Sizler de yılmayacaksınız eminim. Çünkü bizler toprağımız, suyumuz, geleceğimiz için mücadele ederken birileri sadece ve sadece biraz daha fazla para kazanmak için mücadele ediyor. Bizler bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar devam etmek zorundayız. Bundan dolayı Fındıklı'daki ya da bu civardaki aynı mücadeleyi yapan tüm arkadaşlara elimizden gelen tüm desteği vereceğiz ve bu mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Yapılan tahribatı görüyorsunuz. Şunu ilave edeyim. Diyorlar ki efendim bu kadar inşaat yapılıyor, yol yapılıyor, bir yerlerden taşın gelmesi gerekiyor. Evet, bunu inkar etmiyoruz ama bunun yapmanın usulleri var. Yaşam alanlarımızdan, su kaynaklarımızdan, ormanlarımızdan uzak bölgedeki birçok kaynak, taş alanı ya da kıraç alan mevcuttur. Gidin Gemlik'in arkalarında dönümlerce bu kriterlere uyan araziler var. Ama oradan bu taşı getirmek...
Mazot pahalı, mazot. Mazot pahalı. Buradan olursa kolay oluyor.
Mazot. Evet, aynen.
Buradan olursa kolay oluyor. Biz ölelim mi ucuz mazot kullansınlar.
3-5 kuruş kar etmek için bütün geleceğimizi mahvetmekte sakınca görmemektedirler. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağ olun, var olun, yüreğinize sağlık.
Herkese merhaba. Ben Murat Demir, Doğayı ve Çevreyi Koruma Derneği adına buradayım. Biz 18 yıldır Bursa'nın dört bir yanında doğayı, yaşamı, suyu, toprağı, havayı korumak için mücadele ediyoruz. Önümüzdeki İznik Gölü'nden arkamızdaki Samanlı Dağları'na kadar, Uludağ'dan Marmara Denizi'ne kadar birilerinin, şirketlerin doğayı talan etmesine karşı mücadele ediyoruz. Paydaşlarımızla birlikte elbette. Bunlardan birisi de Bursa Barosu'dur, Çevre Komisyonu'dur. Erol Bey burada çok anlamlı bir konuşma yaptı, süreci anlattı. Şimdi ben size bir şey soracağım. Siz Taş mı istiyorsunuz, yeşillik mi istiyorsunuz? Yeşillik. Siz taş mı istiyorsunuz, temiz hava mı istiyorsunuz? Siz taş mı istiyorsunuz, tertemiz su mu istiyorsunuz? Evet, burada Fındıklı köylüleri yaşam hakkını savunuyorlar. Firma neyi savunuyor, ne yapmak istiyor? Buradan taş çıkartmak istiyor. Peki hangi yöntemle taş çıkartıyor arkadaşlar? Evet, iki tane projesi var burada. Ve burada hileyle, katakulleyle bir iş yapıyor. Nedir bu? Avukatımız kısmen bahsetti. Çevre etki değerlendirmesinden muaf tutulmuş bu proje arkadaşlar. Niçin muaf tutulmuş? Burada hile yapılmış çünkü. Projeyi 25 hektarın altında göstermiş. Aslında firmanın her iki ruhsat alanı da yüzler, onlarca hektarlık alanı işgal ettiği halde başlangıç projesi olarak Evet, 25 hektarın altında göstermiş.
Yüzlerce dönüm.
Niye? 25 hektarın altında olduğu zaman çevre etki değerlendirme raporunu almaktan muaf tutulacağını bildiği için bundan kendini muaf tutmak için 25 hektarın altında tutmuş. Peki 25 hektarın üstünde alsaydı ne olacaktı? Orada yazmak zorundaydı. Burada dinamit patlatacaksa bunun çevreye vereceği, doğaya vereceği zararı ifade etmek zorundaydı. Burada çıkacak tozun etraftaki yeşil örtüye vereceği zararı ifade etmek zorundaydı. Buradaki su kaynağının, Erol Hocam, Erol Bey anlattı. Aynı zamanda Kureki'de de var. Burası Orhangazi'nin su kaynağı aynı zamanda. Su kaynağına vereceği zararı ÇED raporunda ifade etmek zorundaydı. Evet, bütün bunlardan muaf olabilmek için ÇED'den muaf tuttu kendini. Yani hileyle, yani dolanarak, arkadan dolanarak burada bir iş yapıyor. Buna peki müsaade edecek miyiz? Hayır. Biz de Doğayı ve Çevreyi Koruma Derneği olarak 18 yıldır her karış toprağını nasıl savunduysak burada da sizlerle birlikte, Fındıklı halkıyla birlikte, annelerimizle, ablalarımızla, çocuklarımızla, gençlerimizle, amcalarımızla beraber bu toprakları, bu yeşil alanı savunmaya geldik ve gidiyoruz. Buradan buraya bu izni verenlere, burada bu faaliyeti yapmak isteyenlere bir kez daha sesleniyoruz. Biz burada bu faaliyeti istemiyoruz.
Yediniz, yediniz, doymadınız mı? Yediniz, yediniz, doymadınız mı? Yediniz, yediniz, doymadınız mı?
Benden önceki iki konuşmacı arkadaşımız, çok değerli arkadaşımız zaten iklim krizine, susuzluğa değindi arkadaşlar.
Kar yağmıyor, yağmur yağmıyor. Bu taşın üstüne kar yağar mı arkadaşlar? Bu taş burada olduğu sürece bu yeşilliği yok ederseniz bulut toplar mı? Yağmur yağar mı, kar yağar mı? Yağmaz. Biz yeşil yok ettiğimiz sürece iklim kriziyle karşı karşıya geleceğiz. Bugün herkesin ağzında bir iklim krizi var. İklim krizi, iklim krizi. İklim krizi gökten zembille inmedik arkadaşlar. Biz doğayı talan ettiğimiz için iklim krizi oluşuyor. Biz doğayı talan edip taş maden ocakları açtığımız için, biz yanlış yere yanlış sanayi politikaları, yanlış kirletici sanayileri götürdüğümüz için, şehirlerin nüfuslarını abartılı bir şekilde çarpık kentleşmelere yoğun bir şekilde yoğunlaştırdığımız için iklim kriziyle karşı karşıyayız. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Paris İklim Anlaşması'na taraf oldu. Bu yüzden de Çevre Şehircilik Bakanlığımızın adını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak değiştirdiler. Bu değişim sadece tabelada kalacaksa bu iklim krizi devam edecektir. Ama o sözleşmenin, Paris İklim Anlaşması Sözleşmenin maddeleri, kuralları, yapılması gereken sorumluluklar hayata geçerse burada bu faaliyetlere izin verilmeyecektir. Yerinde ve doğru faaliyetler yapılsa bile çok ciddi bir şekilde kontrol edilecektir.
Gölümüz bitti, gölümüz bitti. Şimdi sıra dağlarımıza geldi. 100 adım ileride Fındıklı'nın dağlarının, Orhangazi'nin dağlarının ne halde oldu? 100 metre öbür tarafımızda. Buyurun geçelim, herkes görsün oradan.
Çok güzel söylediniz arkadaşlar. Ben zaten sözü sizlere bırakacağım. Burada yaşayan sizlersiniz. Arkadaşımız çok ciddi bir şey söyledi. Biz zaten bununla ilgili davalarımızı yürütüyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Bütün medyada artık herkes gösteriyor. İznik Gölü en az 100 metre, 200 metre çekilmiş su yok. İznik Gölü'ne nereden su gidiyor? Buradan gidiyor arkadaşlar. Bu dağlardan gidiyor. Bu dağlara kar gelmezse, bu dağlara yağmur gelmezse, bu dağlar su tutmazsa göle nereden su gidecek? O yüzden bir kez daha haykırıyoruz. Biz bu faaliyeti burada istemiyoruz. Ve biz de maden olarak bu mücadelede sizlerin yanındayız. Bunu herkes bilsin.
Teşekkürler. Bir şey göstereceğim.
En son gösteriyorum. Dur, pardon. Kameraya şeyi gösteriyorum arkadaşlar.
Bakın bu gördüğünüz Baki Hoca'nın Ankara Üniversitesi Hidrojeoloji
Günaydın.
Öldü arada, Allah rahmet eylesin. Çizdiği ve Orhangazi Belediyesi'ne verdiği maviyle gördüğünüz kısımların hepsi Nadir kaynağının su toplama bölgesi. Yani bölgedeki taş ocakları da şu taş ocakları Nadir su toplama kaynağının üzerinde, Hala da yeni ruhsatlar veriliyor. Ruhsatları verenin de kim olduğunu biliyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Hükümet veriyor.
Tamam.
Olay bu. Şu gördüğünüz mavi alanın içi Nadir kaynağının su toplama havzası. Şu gördüğünüz taş ocakları aslında bu kadar ufak değil. Aşağıya doğru uzanıyor. Ruhsat alanları ise neredeyse tamamını kaplıyor. Ruhsatlar gözükmüyor orada. Teşekkür ederim.
Belediye başkanı ortak değil mi? Onu niye açıklamadınız ya?
Efendim?
Belediye başkanı burada ortak değil mi? Niye açıklamıyorsunuz onu?
Kardeşim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bak. Bizim köyümüz Orhangazi'ye çok yakındır. Biz bu fakir köylüyüz. Bizim hayvanla, zeytinle, dağcılıkla, bunlarla, meyvelerle geçinmeye uğraşıyoruz. Biz burada bu taş ocağını kesinlikle istemiyoruz.
Helal sana annem.
Biz fakir insanız. Bizim köyümüz fakir. Biz burada bu ocakların kalkmasını istiyoruz. Zeytincilikle, hayvancılıkla.
Murat Bey, bu diğer taş ocağı ile ilgili bir kelime etmediniz ya. Esas ÇED raporu oraya alınıyor. Kalenin oradaki taş ocağını şuraya.
Kalemler şu arka.
Şu an ÇED durumunda olan orası. Burasının zaten ÇED'i alınmış.
ÇED'den muaf abi alınmamış.
Ya tamam işte ruhsatta şey koymuş.
Abi ona dava açılacak.
Oranın şu an ÇED süresi başlamadı.
Hep tabii iki projesi. İkisine de dava açılacak.
Abi bir kelime edilmiyor oradaki taş ocağını sanki orası.
Şey dedi ya.
Demedi onu abi.
Ekmek mi?
Çıkın açıklayın abi. Çünkü esas bir tarafta da orada, yarın da orada toplanacağız abi.
Aynı firma değil mi? İki tane projesi var.
Hayır abi, hayır abi, hayır abi, farklı firma.
Biri bu, biri iki tane. Değil mi? O farklı mı?
Farklı firma abi.
Abi çok var. Yani hangi birine ne diyelim?
Ya iyi de abi.
Herkese geldiği için teşekkür ederim. Ben Faruk Güneş, Fındıklı'da hayvancılık yapıyorum. Şu an bulunduğumuz yerde eskiden 15 tane keçi sürüsü dönüyordu. Şu an bu taş ocakları sayesinde
10 sene önce o toplantıları yaptığında kulak vereceklerdi.
dışına kaldı.
Diyorlar ya biz bu sarı öküzü vermeyecektik diye.
Ya.
Orhan Gazi'nin et açısından da kurbanlık açısından da %25 doğusunu karşılıyor.
Şimdi orada şov için şeyde bir tanesi Bekir'in ismini kullanamaz ya.
Bu taş ocağı çalışmaya devam ederse hayvancılık burada da biter.
Gazeteci arkadaşlarım.
Yani bu taşı yiyemeyeceğiz. Bu taş yenmez. Hepinizi aşağı davet ediyorum. Taş ocaklarına birlikte bakalım. Yok olan merayı hep beraber orada görelim. Geldiğiniz için
Beyler kalenin orada da taş ocağı açılıyor. Ona da iki kelime edin. Kalenin orada taş ocağı açılıyor.
Oraya da mı gidelim? Araçlara gideceksin oğlum.
Ya gitmek mesele değil. Yani burada toplandın hepsine açıklamanı yapacaksın ya.
Evet bunlar. Evet, hepsine değineceğim bunların. Bir bununla iş çözülmüyor ki.
Tabii oranın şu an ÇED raporu esas oraya alınıyor abi. Bunun davalık bir şeysi yok. Boşu boşuna avukat parası bunun. Evet sevgili dostlar, Fındıklı Tepesi'ndeyiz. Taş ocağı ile ilgili basın açıklaması yapıldı ama yine eksik, yine olması gereken bir türlü söylenmiyor. Ben de bunu anlamıyorum. Bakın halk toplandı mı halk toplanıyor ama iş konuşmaya sıra gelince. Mesela buradaki taş ocağının ortağı AKP'li Orhangazi Belediye Başkanı Bekir Aydın. Bir kelime edildi mi? Edilmedi. Hemen yanı başımızda kalenin üstüne yeni bir taş ocağı ruhsatı ÇED çalışması yapılıyor. Ortağı kim? AKP Orhangazi İlçe Yönetimi. Bir kelime edildi mi? Edilmedi. O zaman biz sorunu nerede arıyoruz? Yani buranın zaten 2015'te alınmış şeyi. O zaman durdurmadık. Şimdi neyin tiyatrosunu yapıyoruz? Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Yani bir şey yaptık mı neticeye varması lazım arkadaşlar. Hakkaniyetli iş yapmamız lazım. Ama buyurun. Dediğim gibi şimdi tiyatro okuyan yeter ki Bekir Aydın'a dokunulmasın, yeter ki AKP ile ilgili bir kelime edilmesin. Toplandık. Arap Birliği için dağılmak için toplandık arkadaşlar. Gerçekten üzgünüm. Heh. Hemen bakın belediye başkanını burada görmek isterdik dedi mi? Satılmış medya mikrofonu kapatıyor. Evet Yüksel Başkan gel gel gel. Paris İklim Anlaşması bu işi kurtaracak abi. Başkası kurtaramayacak.
Maalesef.
Yani Oğuz soyu kurtaramayacak. Paris İklim Anlaşması kurtaracak. Emre neredesin gülüm? Emre gel gülüm. Yok bana bu kadar yakın durursan ben o işi anlamıyorum.
Ama
Kendini sağlam al başkan.
ben sağlamım.
Kendini sağlam al. Sevgili Emre de geliyor bizi çeker bizi. Çekemeyenler utansın.
Çekemeyenler utansın, evet.
Aynen öyle. Onları koy cebine oğlum. Daha uzaktan yayında, canlı yayında şu an.
Şimdi biz çıktık, dağın başındayız.
Evet, dağın başındayız. Yani gerçekten.
Arkadaşlar sağ olsunlar konuştular, ettiler de bir türlü buranın ortağının AKP'li Orhangazi Belediye Başkanı olduğunu, Bekir Aydın olduğunu söyleyemediler. Yetmedi. Kalenin orada yeni bir taş ocağı açılıyor.
Taşı.
ÇED aşamasında esas dava oraya açılması lazım.
Onu da.
Ne avukat beyefendi ne de diğerleri konuşamadı. Şimdi burada ben bir soru sorayım, darılmasınlar. Madem baronun çevre komisyonu bu davayı üstleniyor, o zaman niye avukat parası veriyoruz? Bunu da not edeyim, ona da cevap vermek isterlerse versinler. Gel başkan gel, sigarayı attıktan sonra sen de gel. Başkan, Paris İklim Anlaşması kurtaracak bizi ya.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Orhangazi halkına, çevre dostu insanlara ben teşekkür ediyorum.
Evet. Müthiş ya.
Bir pazar günü soğuk bir havada buraya gelip verilmiş bir ruhsata karşı bir tepki göstermeye de olsa ben buradan tebrik ediyorum.
Evet.
Ama işin özü herkes karnından konuşuyor. Herkes doğrusunu biliyor ama karnından konuşuyor. Çünkü neden karnından konuşuyor? Orhangazi'de veya siyasi baskılardan korkuyorlar. Kardeşim buranın ruhsatını kim almış? Ahmet almış. Kime vermiş? Ortaş'a vermiş. Ortaş'ın ortaklığı kim?
Kimler?
Kimler? Mevcut belediye başkanının babasının aile şirketine ortak olduğu bir yer olduğu Kundak'taki bebe bile biliyor.
Biliyor.
Peki bunu niye dillendirmiyor? Bu bir.
Olur mu? Bekir'le aramız açılır ya. Lütfen ya.
Bunda bu bir. İkincisi Orhangazi'nin su kaynakları, evet 90'da Orhangazi'de rahmetli Turgut Ünlü Başkan'ın Orhangazi suyunun kirlenmesiyle bir çalıştay yaptırıyor.
Hı hı.
İTÜ'den mühendisler geliyor ve bu bölgeyi, bu havzayı Orhangazi'nin su havzası olarak gölü besleyen havza ve o raporda en sonunda diyor ki bırakın buraya diyor bina yapmayı, buraya diyor hayvan barınağı bile yapmayın diye raporda mevcut.
Evet.
Eğer belediye başkanı Bekir Aydın da mevcut değilse gelsin benden o raporu alsın.
Defaatle yayınladık.
Defaatle de yayınladık.
Defaatle yayınladık.
Sonra iklim bu iş küresel bir ısınmadan bahsediliyor. Paris İklim Anlaşması'ndan bahsediliyor. İşte Şehircilik Bakanlığı'nın isminin bir anda İklimlendirme Bakanlığı olduğu söyleniyor.
Senin uzmanlık alanın.
Orhangazi Belediyesi'nde de İklimlendirme Müdürlüğü adı altında bir birim açılıyor.
Niye gelmedi buraya?
Evet, biz yeşili, doğayı yok edersek, inşaatlaşırsak tabii ki bulutlar, hava sirkülasyonu farklı yere kayacaktır. Bu aşikardır. Yani bu doğanın kanunudur. Rüzgar, sen 50 katlı daire yaparsan, gökdelenler yaparsan gelen rüzgar yön değiştirecektir. Bu
Ama taş ocağı zarar vermez abi.
taş ocağı zarar vermez.
Dinamit atıyorsun.
Ben başka bir boyuttan söyleyeceğim. Bu toprak kimin? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin.
Tamam.
Bu toprakta yaşayanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı mı?
Evet.
Birileri gelip burayı kiralıyor. Kime kira veriyor? Devlete kira veriyor.
Tamam.
Peki devlet bize vatandaşlık parası olarak bu kiradan bir para ödüyor mu?
Zam yapıyoruz ya.
Neden bu boyuttan bu toprak bizimse, bu toprak için şehit oluyorsak, bu toprak için kanımızı akıtmışsak ki akıtırız da şüphe yok. Ama birileri emperyalist bir sistemin bizi sömürmesi için değil. Buranın kaynağı yine bize dönmesi gerekir.
Toz olarak veriyoruz ya.
Toz olarak geliyor, evet.
Evet, Yüksel Başkan diyor ki <laughs>
Ve iklimlendirme kriziyle alakalı da konuşayım. Doğada hiçbir madde yoktan var, vardan yok olmaz. Hele yağmur hiçbir yerden hiçbir yere kaybolmaz.
hı hı.
Ama sen bu yağmuru, Paris İklim Anlaşması'nı o dernek başkanı yokusun. Onun içinde çok gizli maddeler var. Çok ince maddeler var. Mesela Paris İklim Anlaşması diyor ki büyük baş hayvanların diyor dünyaya salgıladığı metan gazı onları da keseceksin diyor.
Onları da keseceksin diyor yani.
Yani netice itibariyle biz kendi soyumuza, kendi özümüze, Oğuz soyuna döndüğümüz zaman Oğuz Kağan'ın dediği gibi suyu kirletene idam, ağacı kesene idam mantığından bakarsak olaya,
Bekir Aydın'ı idam etmemiz lazım.
o zamanki şartlarda niye?
<laughs>
Doğa bizim için kutsaldı.
Tabii abi.
Ama şu anda bakıyoruz, doğayı elimizle yok ediyoruz. Ondan sonra Allah'a yalvarıyoruz ki yağmur ver. Çok bile veriyor.
Onun onu da tutmuyor.
Şu anda çok bile veriyor bu yapılan etkilerine göre.
Allah razı olsun. Şimdi sevgili dostlar bakın eylem yapıldı. Vatandaşlarımız gerçekten Orhangazi halkını, Fındıklı halkını bir kez daha kutluyorum. Ama organizasyonda yani konuşan arkadaşlar konuşmak için konuşmayacaklar.
Evet.
İşi bilecekler, yöreyi bilecekler ya da yöreyi bilenlerle hareket edecekler.
Tabii.
Ben bugün bilerek oradaki konuşmada öne geçmedim.
İyi.
Niye? Organizasyonun temelinde varız. Ama satılmış medyanın halini görüyorsunuz. Biz gerçeği konuşsak onlar tırıvırı yapacaklar, şeye gerek yok.
Yayınlamayacaklar tabii.
Burada en masum olan Ortaş Şirketler Grubu.
Evet.
Bak ilginç bir şey söylüyorum. Şu an burada en masum olan Ortaş Şirketler Grubu. Evet, buraya taş ocağı yapılması yanlıştır. Kesinlikle olmaması gerekiyor ama Ortaş zaten burada taş ocağı yapmamak için şimdi sahada zamanında verilmiş bir hakkı var. Bu hakkı, buradaki hakkını kullanmayıp mevcut taş ocağının olduğu yeri, yani bir orada ben bir küçük bir tepecik var. Burayı verin, ben buradaki hakkımdan feragat edeyim diye Ortaş Şirketler Grubu 04.09.2020 tarihinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na resmi başvuruda bulundu.
Yazı yazıyor.
Ama konuyla ilgili maalesef Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hayır orada yapamazsın. Yani mevcut Alanı açtığı alanda yapamazsın dedi, geleceksin burada yapacaksın.
Tabii.
Şimdi sıkıntı burada. Bir şeyi konuşurken işte bizim farkımız burada. Biz hakkı teslim ederiz. Evet, Ortaş Şirketler Grubu burada taş ocağı yapmak istemiyor. Mevcut yaptığı yerin hemen üstünde ufak bir atacık var orada.
Devamını.
Orayı verilirse burayı vazgeçecek. Şimdi buradan çevreci arkadaşlara sesleniyorum. Bu taş ocağı devam ediyor.
Evet.
Onlar da biliyorlar, resmi olarak şu an burayı durduramayacaklar. Çünkü izinler alınmış.
Ruhsat verilmiş, her şey verilmiş.
O zaman gelin hep beraber Ortaş'ın bu şikayet dilekçesine bizler de katkı koyalım. Diyelim ki kardeşim burası taş ocağı rezerv alanından çıkarılsın.
Evet.
Mevcut taş ocağının olduğu yerdeki o küçük adacık daha neyse işte yapacağız onları.
O tarafa adacık.
Yani bizim bakın biz bir şeyi söylerken biz çözüm odaklı konuşuyoruz.
Ne
Çözüm odaklı konuştuğumuz için de tırıvırı işlerde işimiz yok. Yine söylüyorum, Ortaş'ın bu dilekçesine hep beraber sahip çıkarsak burayı beraber durdururuz.
kurtar.
Yani bir çevre mücadelesi verilirken şirketi de haklarını koruyacaksın, vatandaşın da hakkını koruyacaksın, çevrenin de hakkını koruyacaksın.
Şov yapılmış.
İşte yapılması gereken budur. Hakkaniyetli çalışmak budur. Şimdi sorsam şuradaki eylemcilerin bir tanesinin bundan haberi yok.
Neyse, detayları salı günkü ters köşeye bırakalım.
Olmaz. Salı akşamı aynen ters köşede konuyu ele alalım.
Evet. Evet.
Evet sevgili memleketimin ilçe başkanı, ne diyorsunuz bu işe?
Bu işe ben ne diyorum?
Ne diyorsun?
Çevremiz resmen öldürülüyor yani.
Gelelim hocam.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet, memleket ilçe başkanı Sayın Şenol Selçuk da burada. Siyasi partiler AKP hariç. Yani Cumhur İttifakı yine Cumhur'un yanında yer alamadı.
MHP.
Emrem yavaş insen ya da inme. Hem yayın yapıyor görüyorsunuz bizim Emre, hem de dağdan bayırdan aşarak gidiyoruz. Cumhur İttifakı yine Cumhur'un yanında yer almadı diyoruz. Efendim saygılar sunuyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.